Sevgili aslanlar, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Temmuz ayı diliyorum hayatım. Şimdi senin e, gezegenlerin oldukça etkili. Sen de yok yok bu ay maşallah yeni aylar, Merkür retroları falan <laughs> biraz aşağıya çekerken biraz da gündemde olduğun, kendini ifade edebildiğin, parlattığın güzel bir ay seni bekliyor. Tabii ki bu eylemlere göre, aslanların duruş şekillerine göre, ego savaşları girmemelerine göre değişiyor. Çünkü aslanlar biraz ben, ben, ben. Haklı olduğunuz taraf var elbet aslancığım, tabii ki sen, sen ama biraz da empati yeteneğinin de çalıştırman gereken bir süreç olacak. Çünkü burada geriye dönüşü olmayan hamleler yapma olasılığı çok yüksek. Şimdi hayatım ayın ilk başlarında e, Uranüs ikizlere geçiyor biliyorsun. yedi yılda ikizlerde kalacak. Bu senin ani ve fevri olmanı biraz tetikleyebilir. İş konusunda düşünmeden, tartmadan, konuşurken de iletişimlerini yanlış olabilecek yerlere taşıyabilme olasılığı çok yüksek. Buna çok dikkat etmen lazım. Sağdan soldan dedikodular duyabilirsin, kıskançlık enerjisi alabilirsin. Yakın arkadaşlarından, sosyalleştiğin yakın akrabalarından, çok güvendiğin insanlardan kazıklar, mazıklar her şeyi yiyebilirsin. Bak buna çok gerçekten dikkat et. Kime sır verdiğine, kimle enerjini paylaştığına, kime dostum dediğine, hangi akrabanın senin iyiliğini istediğine dikkat etmen gerekiyor. Çünkü burada karanlık gölgeler de söz konusu, maskelerin düşmesi de söz konusu. Yüzüne aa aslancım nasılsın, ne kadar tatlısın, sana bayılıyorum diyenin arkandan ey, geberiyor, paçalarından ego fışkırıyor <laughs> deme olasılığı çok yüksek. O yüzden kimle takıldığına çok dikkat et. Bülbül güle, karga çöplüğe döndürür, ben sana söyleyeyim hayatım. Şimdi on Temmuz'da dolunayımız var. Oğlak dolunayı. Şimdi on Temmuz'da Oğlak dolunayı başlıyor. altıncı ev. altıncı evde burada aslancığım sağlığına dikkat etmen gerekiyor. Sağlık konuları gündeme gelebilir. Ameliyatlar geçirebilirsin veya yakın çevre, aile büyüklerini, e, hastane ziyaretlerine gidebilirsin. Ciddi sağlık problemleri duyabilirsin yakın çevrenden. O sebepten dolayı biraz da iş ve ortaklık konularının da gündeme geleceği e, bir şey söz konusu olabilir. Burada gene anlaşmalar söz konusu olur. İyi anlaşmışızdır, hadi gel beraber bir de iş yapalım diyebilir sevgili aslanlar. Ekstra iş yapabilirler. Onun dışında E, e-ticaretle uğraşan aslanlar ikinci, üçüncü iş yerlerini açabilirler, şube açabilirler. Yani aslında bu dolunay dönemi güzel bir etki verir altıncı evde. İşte kariyer sahibi olmak isteyen aslanlar bir alt e, seviyeden title alabilirler. Üst level'e atlayabilirler, müdür olabilirler, genel müdür olabilirler, patron olabilirler. Aa sıkıldım ya, ben kendi işimi yapsam milyon dolar kazanırım, sana mı hizmet edeceğim ben? on beş saat çalıştırıyorsun beni be falan diye böyle sıkılın. <laughs> Kendi başına buyurup bir iş yapabilirler. Biraz risk alabilir aslanlar bu süreçte, tamam mı hayatım? Ama güzel, böyle cesaretin ve özgüvenin de çok yüksekten yüksekten konuştuğu bir süreç. Ama aslan, buradaki tavsiyem, gerçekten bir şeylere güveniyorsan böyle dimdik dur yani. Ama yani atar gider yapıyorsun ama adam da seni işten çıkarınca kiranı ödeyemeyeceksen <laughs> fakir ama gururlu olmanın da bir alemi yok sevgili aslan, ben sana söyleyeyim bak, sen öyle seversin yani üstten tepelerden konuşmayı falan. Lütfen biraz dikkat edelim çünkü burada Merkür Retrosu da var. Merkür Retrosu da iletişim tuzaklarıdır yani. Hani bir şey söylemek istersin, yanlış yamalak ifade edemezsin, anladın mı? Karşı tarafa böyle gıcık olur yani, sana bir uyuz olur. Yani olmasında bir problem yok da bu üstler olabilir. Yani işte patronlar, işte senin müdürlerin, onun dışında senin üstlerine e, biraz daha naif konuşabilirsin. Bunu tavsiye edebilirim. Veya eşinle olan, ilişkinle olan iletişimlerinde daha naif ve empati kurman gereken bir süreç. Çünkü orada Merkür Retrosu sana yanlış iletişimler de kazandırabilir. Niye? Çünkü bu senin zaten senin burcunda. Tak birinci ev. Çok yakın bir derece. Anladın mı? Bütün aslanlar yani ucundan bucağından bu Merkür Retrosu'ndan illaki etkilenirler. Şimdi on yedi Temmuz'da başlıyor bu Merkür Retrosu. yirmi altı Ağustos'a kadar da etkilerini devam ettirecek. Tabii biz bir işe başlarken, bir imza atarken, işte anlaşma yaparken ya da bir ilişkiye başlarken biz yine de bir yirmi yedi Temmuz, yirmi yedi Ağustos'u özür diliyorum, bekleyeceğiz. Niye? Çünkü orada da biraz işte son demlerini de yaşatabilir. Giderken bir bize sürprizler de yaşatabilir. Enteresan olaylar da, entrikalar da yaşatabilir. Bu anlamda dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi hayatım ne dedik? Merkür Retrosu'nda internetten alışveriş yapılmaz. Yanlış gelir. Instagram'dan, sosyal medyadan bir kadınla bir adamla tanışılmaz, buluşulmaz. Yanlıştır. E, sonradan pişmanlık getirir. Bir yatırım yapılmaz. Yanlışlık getirir. Yanlış kararlar alırsınız. Sonra kuaföre gidilmez. Saçımı pembe yap dersin, kırmızı yapar.
Her şey olur. Anladın mı? Bütün terslikler olur bu Merkür döneminde. Başka ne olur? Eski sevgili gelir. Çat kapı gelir yani. Gelmez dediğin gelir. Dönmez dediğin döner. Bir bakmışsın elinde çiçek evlilik teklifiyle gelmiş adam kadın. Ya ne oldu, ben bunu kafamdan silmiştim. Nereden çıktı bu adam kadın dersin. Yani bir şaşırırsın. Gelir. Ha uygun olur mu? Uygun olur bak eski aşk. Güzel de olur. Seni besler mi? Besler. Burada seni mutlu eder mi? Eder. Ama yeni aşk olur mu? Olmaz. Çünkü yeni bir şey yapılmaz. Ama ne zaman olur yeni bir şey? Ha eski, sen artık bıktın, istemiyorsun, karar senin. Yeni ay var. Hemen yeni ayda nerede? Sen de. Zaten sende. Güç sende. Anladın mı? yirmi dört Temmuz'da yeni ilişkiye başlayabilirsin. Şimdi ne olur? Gelir artar. Yani bir hali hazırda bir iş varsa aslanların ekstra e-ticaret yapabilir. Instagram'dan bir şey satabilir. Ee, ne bileyim Trendyol'dan bir şeyler satabilir falan filan. Ve burada da güzel paralar kazanır. Aynı zamanda yurt dışı bağlantıları. Yurt dışından bir haber alınabilir. Yurt dışı ile ilgili bir ortaklık söz konusu olabilir. Burada güzel etkiler var. Aşk anlamında da evlilik teklifi alabilir aslanlar veya evlilik teklif edebilir aslanlar. Tamam mı? Ama bu nasıl bir evlilik teklifi biliyor musun? Uranüs var ya burada, birdenbire ya dönmem dediğin kadına bir anda aa hayır ya o benim ruh eşim, gideceğim ona muhteşem bir evlilik teklifi yapacağım. Ama öyle bir evlilik teklifi ki bu. Yani yapmam dediğini yaptıran, kendini bile böyle tanıyamadığın, bir enteresan, bir değişik hissettiğin bir süreçte bunu yapabilirsin. Kendini bunu yaparken bulabilirsin. Ha bu seni hizmet eder mi? Eder. Mutlu olur musunuz? Olursunuz. Çünkü e, burada yeni ayda senin de birinci evde olduğu için alınan kararlar doğrudur. Başlangıçlar için de doğru bir zamandır. Aynı zamanda da nafakaların, davaların sonuçlanabileceği, çünkü burada bir de dolunayımız var. Ee, uzun süre, süredir sürüncemede olan bir dava sonuçlanabilir. Bir evlilik de bitebilir. Çünkü dolunay dönemleri aslında bir anlamda da bitiş süreçleridir. Eğer hizmet etmiyorsa, beni yıprattıysa, üzdüyse, hiçbir şekilde enerjime uyumlanmıyorsa bunu dolunay, Oğlak dolunayı e, bu sefer olmasa başka bir dolunayda mutlaka bitirecektir sevgili aslancı. Buradaki sana olan tavsiyem özgüvenin evet okey. Aslandaki özgüven bir başakta var, bir aslanda var zaten bu. Ama lütfen E, bunu bir ego savaşı olarak e, ortaklıkta da aşkta da kullanma aslan. Çünkü burada biraz da Jüpiter'in etkisi de var. Jüpiter ve Uranüs'ün de etkisi o kadar anidir ki hani düşünmeden hareket ettiğin her şey bütün hayatına pişmanlıklara mal olabilir. Bu sebepten dolayı bu sürece çok dikkat etmen lazım. Aynı zamanda aile büyüklerinden birisinin bir kaybı olabilir. Ee, bir cenaze olabilir. Tamam mı hayatım? Yani bu babaanne olabilir, dede olabilir, aile büyükleri özellikle. Çünkü altıncı evde biraz da sağlık ama e, aile yuva konularını da kapsıyor ya hani e, ve bir tarafında bir problem varsa sağlık açısından bunu es geçmemen lazım. Özellikle baş bölgesinde bazı aslanların problemleri olabilir, e, kansızlıkları olabilir. E, çünkü bu süreçte gezegenlerin de biraz e, değişik açılar yapması sebebiyle hastalıklar ortaya çıkabilir, teşhislenebilir, ameliyatlar da olabilir. Birçok aslan ameliyat süreçlerinden geçebilirler. Genel anlamda hayatım kötü değil, güzel önlemlerimizi almamız gereken bir süreç. E, Burcunda da bak Merkür Retrosu var, yeni ay var. Yeni ay oldukça güzel etki verir. İşte buradaki avantajı ne biliyor musun? Merkür Retrosu'nun yeni aydan önce olması. Çünkü önce bir olayları resme bakacaksın. Sonrasında da başlayacaksın. Öğreneceksin, başlayacaksın. Burada gökyüzü güzel yönlendiriyor sevgili aslanları. Tamam mı hayatım? Sevgiler gönderiyorum hepinize. Bu etkilerden birkaç tanesini yaşadıysanız yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili aslanlar. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum.